Ya çocuklar iyi ki geldiniz ha. Vallahi kaç gündür aklımı oynatmak üzereyim. Sokağa da çıkmıyorum. Sağ olsun birileri de çok yardımcı oluyor.
Aşkım bana hiç laf sokma yani. Dün gece Emre'yi ben uyuttum hatırlıyorsun.
Metin'ciğim, seni uyuttuğun Selin'di canım. Emre benim yanımdaydı.
Vallahi hiç fark etmez.
Ay ne demek fark etmez ya.
Bu Selin mi Emre mi?
Emre.
Selin. Ya Metin, ya insanlar tek yumurta ikizlerini karıştırıyorlar. Yani sen türünün son örneğisin, tebrik ederim.
Ya aşkım ama ben sana söylüyorum. Erkeğe mavi giydirelim, kıza pembe olsun bitsin yani.
Üf, ne o öyle kızlar pembe, erkekler mavi. Hiç sevmiyorum ben.
Ama karışıyor gönül.
Karışmasınlar diye üstlerine isimlerini yazalım istiyorsan.
En başından beri söylüyorum ben sana bunu.
Metin!
Atakan geldi ha Deniz.
Aha, evet Metin abi, bizim de yeni haberimiz oldu.
Aferin Metin. Değiştir sen böyle konuyu, değiştir.
Ya yok aşkım ne münasebet. Çocuk çok uzun zamandır yoktu yani. Ben bir hani sormayayım mı şimdi yani?
Sor canım sor, ben mani olmayayım sana.
Nerede kalmıştık?
Atakan diyorduk Metin abi.
Ben anlatayım size isterseniz. Şimdi olay şöyle oldu.
Ay, çok inatçısın ya. Yani ne olur kabul etsen en fazla yarım saat sürecek.
Ay niye ben oynuyorum ya? Sen oyna Allah Allah.
Ay saçmalama ya. Deniz bunu Mine için yapıyor biliyorsun değil mi?
Ya Metin yavaş sür şu arabayı, kusturacaksın çocukları yine. Ne haber kızlar?
Selam.
Merhaba. Metin abi, iyi misin sen?
Vallahi hiç iyi değilim Aslı'cığım ya. Dün geceden beri ayaktayım yani. Altlarını değiştir, gazlarını çıkar, ilaçlarını ver. Popoları pudrala. Kirli bezleri çöpe at. Yıka, kurut, emzir.
Abartma Metin. Ya biz buraya gelmeden önce bir anlaşma yaptık. 10 gün boyunca ikizlere Metin bakacak, ben de tatil yapacağım. Çok yoruldum.
Ama kızlar böyle anlaşma olur mu ya? Yemin ediyorum bittim yani. Hayatım karardı.
Ya Aslı akşam parti varmış.
Ha evet geliyorsunuz değil mi?
Tabii canım, gelmez miyiz? Gidelim de şunların altını değiştirelim falan. Akşama görüşürüz o zaman. Hadi.
Tamam görüşürüz.
Bay bay kızlar. Yavaş yavaş.
Ne diyordun?
Hiç bana bakma abicim.
Tamam Su. Ne halin varsa gör.